Şey, böyle hafif içinde şey var, çizgi.
Gaziantep e, Kapalı Çarşı'da iş yerim var. E, nikah şekeri, taç, e, kına malzemesi, nişan magneti, nikah magneti üzerinde çalışıyoruz. Pandemi döneminde olan yasaklardan dolayı bayağı bir sıkıntı yaşadık. Şu an evet yasaklar gevşetilse de istenilen bir iş şu an için yok. Yani bundan iki sene öncesini düşünüyoruz. Şu an ki hesaplarsak yani yüzde otuz gibi bir şey diyelim. Ciro'da düşüş, işte düşüş, her şeyde düşüş. Bu da bizi ister istemez küçük esnaf olarak sıkıntıya sokuyor. Satılma derken şöyle nişan magneti. yüz tane alan insan şu an yirmi, yirmi tane otuz tane alıyor. Nişan tepsisi alan önce herkes alıyordu. Şimdi alan var, almayan var. Bu maddi sıkıntıdan dolayı. Ee, kına malzemesi önce büyük salonlarda olurdu. Şimdi kendi aile arasında yapıyorlar. Yani şöyle söyleyeyim, iki yüz iki yüz elli lira tutan bir şey şimdi yüz liralıktan işi bitiriyorlar. Rağbet e, var, var ama şey istenilen gibi değil, kesinlikle değil. Ya diyorum ya, yüz tane magnet yaptıran bugün yirmi tane yapıyorsa, yüz elli, iki yüz, üç yüz, beş yüz tutan e, bugün kına malzemesi yüz yüz elli ile bitiriyorsa bu biraz sıkıntı. Hastalık bittiği zaman zaten değişen bir şey olmayacak. Hastalık bittiği zaman zaten insanlar yine e, aslına dönecek yani bizim Türk insanını biliyorsunuz yani. Yine düğünler olacak, yine kınalar olacak, yine nişanlar olacak. Ama işte önce hastalığın bitmesi lazım. Şu maskelerin atılması lazım öncelikle.